Merhaba, bugün sizlere soru bankamızdan rastgele seçilecek soruların çözümlerini yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Yanımda görmüş olduğunuz akademi giriş sınavı, sözel yetenek soru bankamızdaki her testten rastgele seçilecek soruları çözeceğim. Soruların tamamını görmek isterseniz soru bankamızı deneyimleyebilirsiniz. İyi seyirler. İlk sorumuz ile başlayalım. Bu Roma'ya üçüncü gelişimdir. Öyle sanıyorum ki daha birkaç kez bu kente yolum düşecek. Çünkü Roma, burada doğup burada büyüyenler için bile bitmez. Roma'daki her heykel, her tablo, her anıt size her görünüşünde güzelliğin yeni bir sırrını açacaktır. Roma'da heykel yaşayan bir insan olmuştur. Müzelerde değil, bizim gibi sokaklarda dolaşıyor, meydanlarda geziniyor, parklarda dinleniyor. Bu metni iki paragrafa ayıracak olursak, ikinci paragraf numaralandırılmış cümlelerin hangisiyle başlar? A. altı, B. iki, C. üç, D. dört, E. beş. Çözüm. Parçanın ilk üç cümlesinin konusu, parçanın yazarının Roma'ya gelişidir. Parçanın dördüncü cümlesinde ise Roma'daki sanat eserlerinden söz edilerek yeni bir konuya geçilmiştir. Bu yüzden bu parça iki paragrafa ayrılacak olursa ikinci paragraf dört numaralı cümleyle başlar. Doğru cevap D seçeneğidir. Şimdi sorumatiğimiz ikinci soruyu seçiyor. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Bir an yeryüzündeki tüm ağaçların işini gücünü bırakarak hep bir ağızdan yaşam şarkısını söylediğini fark ettim. Doğanın diliyle söylenen kutsal bir şarkıydı bu. Anlamı sözlere sığmayan, yürek atışıyla söylenen bir şarkı. Başı ve sonu olmayan, analarımızdan emanet bir ilahidir bu yaşam şarkısı. Geç de olsa hatırlanmış bir hayır duası. Gerçekten daha canlı bir rüya belki de. Bu parçada düşünceyi geliştirme yollarından hangisi ağır basmaktadır? A. Öyküleme. B. Örneklendirme. C. Betimleme. D. Tanımlama. E. Açıklama. Çözüm. Parçada ilk cümle dışındaki cümlelerde yaşam şarkısının tanımı yapıldığından, düşünceyi geliştirme yollarından tanımlamanın ağır bastığını söyleyebiliriz. Doğru cevap D seçeneğidir. Anlatımımızı sonlandırırken sizlere bir slogan ile veda etmek istiyorum. Başarının sırrını bilmiyorum ama başarısızlığın nedenini biliyorum. Çalışmamak. Sözel yetenek konularını pekiştirmek için konu anlatımı, soru bankası ve deneme sınavları kitaplarımızı deneyimleyebilirsiniz.